İyi yayınlar Ayşe. Dün gece gelen ihbarlar üzerine Eskişehir mevkiinde kırsal bir alanda erkek cesedi bulundu.
Bizim bir mucizeye ihtiyacımız var. Mucizeye!
Hiçbir şekilde çaresinin olmadığını söylüyorlar. Uyku düzenim de psikolojim de iyice bozulmuş durumda benim. Böyle garip garip halüsinasyonlar falan görmeye başladım.
Büyü mü yapmışlar?
Yapacağım. Kızım için her şeyi yapacağım.
Nasıl iyi geldi değil mi? Hadi iyice rahatlayalım.
Bazen diyorum dilim varmıyor ama acaba bir şey...
Volkan! Ben kızımızın ölmesine izin vermeyeceğim Volkan. Ben kızımın ölmesine izin vermeyeceğim Volkan!
Kızım! Kızım! Çekil! Çekil!
Kızım iyileşsin. Böbrekleri düzelsin. Kalbi düzelsin.
Her isteğin için bir adak gerekli. Ve her organ için ayrı bir beden lazım. Her ömür kızının ömrüne eklenecek.
Her şeyim sensin. Seni düşünüyorum.
Volkan! Ece!